Kardeşlerim selamlar. Şimdiki konumuz Arap, Arap. Bilindiği gibi insanlardan bir topluma Arap denir. Aslında Acem, Ucum dendiği gibi Arap gibi Urp da denir. Sözcüğün öz anlamı Acem, yabancı olmayan, saf, katışıksız demektir. Arabi sözcüğü de Arap'a mensup olan kişi demektir. Arap kelimesi bir ırkın ismi olmakla beraber bu ırkın köy ve şehirlerde yaşayanlarına Arap, çölde Badiye yaşayanlarına ise El Arap veya Bedevi denir. Kaynak Lisanül Arap sözlüğü. Kadim lügatlarda Arap sözcüğünü Acem sözcüğünün karşıtı olarak gösterildiğini görüyoruz. Acem yabancı demekti. Yani karşıtı Arap, yabancı olmayan manasına gelir. İrab, murip ifadeleri de Arapça açık anlaşılma, güzel, fasih okuma, konuşma anlamında kullanılmaktadır. Bu durumda Arap sözcüğü bir şeyin özü, halisi, temizi demek oluyor. İbn Mansur Lisanul Arap sözünde Arap toplumuna bu ismin neden verildiği konusunda ihtilaf edildiğini bildirir ve şu bilgileri verir. Bazıları Allah'ın Arap diliyle ilk söylev yaptırdığı Yarib bin Kahtan'dır. Bu da tüm Yemen halkının babasıdır. İbrahim peygamberin oğlu İsmail bu toplum arasında bulunmuş ve onların diliyle konuşmuştur. Ve denildi ki İsmail peygamberin evlatları Arabe'de yaşadılar. Burası Tihame'nin bir bölgesidir. Ve bu toplum o bölgeye nispet edilerek Arap denilmiştir. Derin araştırmalarda A R B sözcüğünün ilk kez milattan önce dokuzuncu yüzyıl Asurlar dönemindeki metinlerde yer aldığı, ayrıca çok eski metinlerde İsmail'in çocukları anlamında kullanıldığı tespit edilmektedir. Bu durumda Arap toplumu için Arabi denmesi doğru ifade olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.